Hepinize merhaba arkadaşlar. David Life kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün David'le beraber TikTok'ta viral, trend olan bir video oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Bu oyun Squid Game.
Evet, Squid Game'in.
Squid Game oyunu oynayacağız.
Arkadaşlar bu Squid Game'in bir oyun çeşitlerinden biri. Hani vardı ya şu şeker var arkadaşlar.
Evet.
Şekerin içinde bir tane şekil var. Onu böyle kırmaya çalışıyorsun.
Aha.
İçinden şekili çıkartırsan kazanıyorsun. Çıkartamazsan ise oyundan seni eliyorlar.
Bence tüm arkadaşlar bu oyunun ne olduğunu biliyorlar.
Biliyordur, biliyordur, biliyordur.
Çünkü bayağı bir trend bir oyun.
Squid Game çok aynen.
Tamam, şimdi ödülümüzü anlatacağız. Yani bizim normalde 3 turumuz olacak. 3 turda kazanan, yani ödülümüz para.
Para.
Para olacak.
Çünkü arkadaşlar Squid Game gerçeğinde de para.
Ödül Squid Game'in gerçek oyununda, yani filmdeki de gerçek ödülü paraydı. O yüzden biz de para yaptık.
Evet.
Şimdi ödül para. Bir de ceza var. Cezayı da kim ceza aldığı zaman göreceksiniz. Çok büyük bir ceza olacak.
Hı.
Kaybeden ceza alacak. Ceza alacak. Evet, çok uzatmadan başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hadi o zaman başlıyoruz.
Açıyoruz.
Açıyoruz ve açtık. Oho!
Arkadaşlar babamınki bebek gömleği.
Başlamak için
Benimki araba.
bana bir gömlek geldi. David'e bir araba geldi. Evet arkadaşlar, süremiz yok.
Evet.
Bizde süre yok. Sadece ilk kim bitirirse o da kazanmış oluyor.
O kazanıyor arkadaşlar.
Tamam, çünkü biz iki kişiyiz. Evet arkadaşlar, 1 2 3'te başlıyoruz.
2.
3 2 1. Aa. Aa. <laughs> Hayır ya.
Arkadaşlar ben neler görüyorum, neler görüyorum.
Hayır ya. <laughs> Arkadaşlar ama gerçekten çok zormuş. Ben bu kadar kolay zor olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Arkadaşlar
Gerçekten.
cezamız da bu arkadaşlar. Hani
Baksana, biraz böyle bastığın zaman hemen kırılıyor. Gerçekten çok zor bir şey bu ya.
ben anlamadım, ben hiç yapamadım baba.
Aslında ha.
Ben hiç yapamadım.
Sen hiç yapamadın. Baksana bir tek bir küçük parça bastığım zaman kırılıyor. Evet.
Arkadaşlar şimdilik çok güzel gidiyorum.
Evet. David şimdi eğer David de güzel temizleyip alırsa, kazanırsa cezayı ben yiyorum. David de bir puan kazanmış oluyor.
Evet. Hadi. Valla arkadaşlar David oluyor gibi geliyor bana ama yapacak gibi geliyor. Evet.
Arkadaşlar terledi ya el.
Evet, kırıldı. Ha, hayır.
Hayır.
Yok, kırılmadı.
Ellerim terledi ya, kayıyor, tutamıyorum.
Evet. Baksana arkada. Arkadaşlar baksanıza. David'de oluyor valla. Cezayı ben yiyeceğim gibi geliyor. Benimki de kırık. Kırık. Ay. Evet. Az kaldı ya. Yok, bence arkadaşlar yapacak. Bence David yapacak gibi geliyor bana ama. Evet. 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 Hayır, kırılsın. Kırılsın. Lütfen kırılsın. Lütfen kırılsın. Yaptı ya arkadaşlar gerçekten.
Hayır hayır, daha yapmadım. Şu ucu kaldı daha.
Yapmadın mı?
Tamam, şimdi yaptım.
Haydi canım. Yaptı ya gerçekten.
Arabam buradan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar araba.
Aa, gerçekten arkadaşlar cezayı yiyeceğim galiba.
Tamam. Şimdi. Oh, arkadaşlar.
Ceza da bakın ne ceza vermişler. Bak.
Şimdi cezamız şöyle. Böyle bir tane <laughs> aşçı tenceremiz var.
Tencere.
Bunu babamızın kafasına geçireceğiz. Ay baba dümdüz tut. Arkadaşlar şöyle bir tane şeyimiz var.
Ha.
Kaşığımız var arkadaşlar. Güzel mi?
Bitti.
Arkadaşlar baştan küçük küçük yavaş, yani yavaş yaptım arkadaşlar.
Hadi tamam.
Gittikçe
Hadi.
vurdum vurdum vuruyorum.
Oo.
Tamam arkadaşlar, birinci cezamızı babam yedi ve
Evet. Ver onu bana.
arkadaşlar
İkinci cezayı David'e yedireceğim ben.
her turda arkadaşlar ceza, yani vurma güçlerimizi arttıracağız.
Tamam. Okey. Anlaştık. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan ikinci turumuza geçiyoruz.
Arabalarımızı gömeceğiz.
Evet. Arkadaşlar ikinci turumuza başladık ve bu turda ben kazanacağım biliyorum.
İkinci turumuz. Ya he he.
Bakalım kime ne şekil gelmiş. Bakalım ne getirdiler bize ve açıyor muyuz?
Açıyoruz.
Açıyoruz.
Oo! Üçgen!
Evet.
Üçgen! Arkadaşlar üçgen. Yes! Neden bu kadar mutluyum? Çünkü arkadaşlar herkes diyor ki üçgen Squid Game'in en kolayı arkadaşlar.
İddialı konuşuyorsun.
Ya ya ya.
Bakacağız. Bu kere ben kazanacağım. O cezayı ben sana yedireceğim.
Ya he he. He he.
Evet arkadaşlar, başlıyor muyuz?
Başlayalım.
Başlıyoruz o zaman. 1, 2, 3. İlk yapan kazanır.
Oho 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 baba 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 baba. Baba.
Ya sen nasıl oluyor da böyle yapıyorsun, ben onu anlamıyorum. Ama arkadaşlar gerçekten çok zor bu ya. Bu iğne de elden kayıyor terleyince. Bir de heyecan yapıyorsun.
Bitti.
Nasıl yani bitti? Dur, ne bittisi ya? Ne bittisi ya?
Bitti.
Allah Allah, ben bir tane bir yerini kıramadım ya.
Arkadaşlar bitti.
Sen ne zaman, ne ara bunu öğrendin ben anlamadım ki sen. Allah Allah.
Bilmiyorum. Ama ben de dümdüz Doritos oldu. Ben bilmem.
Dur, sen Doritos oldun da ben de yaparsam o zaman berabere kalıyoruz. Bunun haberin var mı?
Arkadaşlar ben bu işte proyum arkadaşlar.
Sen prosun da.
Bana yani size birisi iddia attıysa beni çağırın direkt. Hallederim.
Arkadaşlar şimdi durum şöyle. Ben David zaten puanını kazandı. David puanını kazandı ama ben eğer yaparsam ben ceza yemeyeceğim. Yani puan tabii ki de David'e gidiyor ilk yaptığı için. Ama ben nasıl yapacağım ben bunu? Evet. Bak yapıyorum ya. Ha, ben bunun şeyini anladım. Olayını anladım ben. Şöyle yapacağız galiba. Aa, kırıldı bu. Kırıldı bu. Kırıldı bu.
Hadi. Sana bir taktik vereyim. Böyle bastırma. Şöyle testere gibi.
Dur, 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 dur. Dur şimdi. Evet, yaptım ben.
Yaptın mı?
Yaptım.
Göster kareni.
Bak. Evet. Evet, yapışmış bu da. Evet. Evet.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de karem yaptım. Cezayı yemiyorum. Ama puan da iyi de gitti. Şimdi 2-0 olduk. 2-0 olduğumuza göre 3 turumuz var değil mi bizim?
Evet, son turumuz olacak şimdi.
Bari 0 olmayayım ya. Tamam o zaman biz... Ama paranın kokusu galiba David tarafına esiyor böyle. Neyse. Üçüncü turumuza geçiyoruz ve başlıyoruz.
Başlayalım.
Evet.
Üçüncü turumuz.
Üçüncü tura hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi ne getirdiler acaba ona bakacağız.
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Ve 1, 2, 3. Oo, yuvarlak güzel. Sana geldi. <laughs> Bu kere ben kazanacağım. Ben eminim buna.
Değilsin.
Evet, hazırsan başlıyor. Ben çabuk başlamak istiyorum.
Ben de.
Evet, hazırsan başlıyorsun ve başladık. Evet. Evet. Evet, ben anladım arkadaşlar. Küçük küçük delikler yapıyoruz böyle. Ondan sonra çevirip kaldırdığımız zaman zaten o deliklerden kırılıyor. Ben bunu anladım. Ama David yetişmez diye umuyorum. Neyse ki profesyonel çocuğu döndü sonuçta bu oyunlarda. Ama ben bunu şimdi böylece deleceğim. Hızlı bir şekilde. Ama bu yuvarlak olduğu için bakın kenarları yok ya.
<laughs>
Ne?
Tekeri gitti.
He tamam. <laughs> Şimdi
<laughs> Hayır, hayır. Yalamam lazımdı, yalamam lazımdı.
ben
Arkadaşlar ama ben sonuna kadar yapacağım. Eğlencesine.
yaparsam cezayı yiyeceksin sen. Ceza.
İnşallah yapamazsın.
En azından bari bir tane ceza yedireyim ya David'e. Ya biliyorum parayı kazanmayacağım gibi geliyor bana ama sonuçta 3 tur oynuyoruz ve 2 turu kazanan David olduğuna göre ama bu da zor gidiyor ha. Bu zor.
Bu daha zor.
Ya elden kayıyor. İğne elden kayıyor.
Evet arkadaşlar, evet.
Çok zor oluyor. Umarım kırmadan çıkartırım şu yuvarlağı.
Ya arkadaşlar bakın şu an yaparken kırmıyorum. Ama oyunda yaparken kırıyorum. Çok saçma bir şey.
Şimdi ne yapmam gerekiyor? Şu bir kenarı kırmam gerekiyor bir şekilde. Hadi o zaman ne yapıyorum?
Ya ben tamamen kırdım arkadaşlar.
Evet.
Bitti.
Evet.
Ben tamamen ortadan böldüm bildiğin. Acayip zor.
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Ve ne dedim ben arkadaşlar?
Yo, daha kıramadın. Kıramadın daha.
Evet. Yuvarlak ben de cezanı yiyeceksin şimdi.
<laughs> Hayır.
Evet. Ceza yeme zamanı.
Ya yapma ya. İnsansı davranma.
<laughs> Yuvarlak. Yuvarlak.
İnsansı davranma.
Evet. Bak. Çocuklar.
Güçlü vurma.
Ceza geliyor.
Güçlü vurma.
Dur, dur, tut şöyle.
Hayır.
Ellerini tut böyle.
Hayır bekle. Vurunca 3, 2, 1'de.
Tut böyle.
3, 2, 1'de.
Tamam, tamam.
Hayır arkadaşlar.
Tamam. 1, 2, 3, 1.
Oo. Oo.
Sen iki kere vurdun. Doğru. <laughs> İki kere vurdun bana. <laughs> Tamam.
Oo. Aa, bugün kaçıncı gün?
Bugün cuma günü. <laughs> Tamam. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet, çok beğenmişsinizdir.
Parayı kazanan maalesef David oldu.
Ben bu parayla ne yapabilirim? Şöyle koyayım, bekleyin, girmiyor. Şöyle koyayım şuna.
Evet.
Tamam.
Şimdi söyle, parayla ne yapacaksın?
Telefon alacağım kendime geri.
Ha, telefon için para topluyorsun kendine.
Evet. Evet. Evet.
Yenileyeceksin.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Evet.
Sizden bizi desteklemeniz için videonun altında beğeni butonuna basmanızı rica ediyoruz.
Rica ediyoruz gerçekten.
Eğer önümüzdeki videoları kaçırmamak için lütfen abone olun. Abone olursanız bizim yeni çıkan videoları kaçırmayacaksınız. Çünkü biz daha da çok ve inşallah hızlı hızlı bir şekilde yeni yeni videoları eklemeye başlayacağız.
Evet arkadaşlar.
Eklemeye devam edeceğiz. Arkadaşlar abone olun. Abone olmayı da unutmayın. Beğeni butonunu da basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı altta bekliyoruz.
Evet.
Çünkü hepsini okuyoruz. Okuduktan sonra da hepsine bir kalp atıyoruz. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Evet.